Algoritmaya sırasıyla 70 ve 110 sayıları girilirse elde edilen sonuçların toplamı kaç olur? Şimdi 70 girdik. Derece cinsinden açı ölçüsünü gir. Evet, dar açı mı? Evet, 70 dar açıdır. Açının tümlerini 2 ile çarp. 70'in tümleri nedir? 90 eksi 70 eşittir 20. 20'yi 2 ile çarpmamızı istiyor. 20 çarpı 2'den ne yaptı? 40. Ve sonucu yazdırmamızı istiyor. 40 diye söyledik. Sonra 110 girdik. Dar açım hayır, 90'dan büyük. Açının bütünlerini 2'ye böl. 180'den 110'u çıkarttığımız zaman ne kalır? 70. 70'i diyor ki bana 2'ye böl. 70'i 2'ye bölersek 35. Birinde 35 bulduk, diğerinde 40 bulduk. Bunları toplamını istiyor bizden. 40 artı 35, cevabımız 75 ve Adana'dır. Algoritmaya 40 ve 120 sayıları girilirse elde edilen sonuçların toplamı kaçtır? Şimdi 40 girdik. Dar açı mı? Evet, dar açı. Diyor ki açının bütün tümlerini al. Tümleri kaçtır bunun arkadaşlar? 90 eksi 40'tan 50'dir. Diyor ki sonra açıyı 2 ile çarp. 50 çarpı 2 kaç yaptı? 100 yaptı. Diğerine geldiğimiz zaman 120 girmemizi istiyor. Dar açı mı? Hayır. Açının bütünlerini al. 180'den 120'yi çıkartırız. 60 bulduk. Diyor ki 60'ı 2'ye böl. Bölü 2 kaç oldu? 30. Birinde 100 bulduk. Diğerinde 30 bulduk. Toplamları 130'dur. Cevabımız Ceyhan'dır. CD ile suyun üst yüzeyi arasındaki açıyı bizden istiyor. Şimdi burayı arkadaşlar ne diyor bana? 50'nin 2 bölü 5'iymiş. 50'yi ben 5'e bölerim 10. 10'u 2 ile çarparım 20 olarak bulduk. Burası 50 ise ters açıdan burada 50. Buradaki açımız ne yaptı? 50 artı 20'den 70 yaptı. Tümlerini istiyor. 90 eksi 70'ten cevabımız nedir? 20 ve Adana'dır. Emre'nin akvaryuma baktığı açının 1 bölü 3'üne eşitmiş arkadaşlar. BCA açısı. O zaman 30'u ben 3'e bölersem kaç yapar? 10 yaptı. Yani buradaki açımız 10 dereceymiş. Diyor ki BC ile suyun yüzeyi arasındaki dar açı kaçtır? Burası 30 ise ters açıdan burada 30. 30 ile 10'u toplarsak 40 yapar. Cevabımız Adana'dır. A yüzeyine gelme açısı alfa 30 derece olduğuna göre B yüzeyine yansıyan açıyı bizden istiyor. Burası 30 ise burası diktir. Burası 60. Burada o zaman 60'tır. Burası 30. Burası 30 ise 30 da yansıyacaktır. 30. Buraya kaç kalır? 60 kalır. Cevap Ceyhan'dır.
Verilene göre soru işareti kaç derecedir diyor. Şimdi burası 90 olduğuna göre 90'dan 50'yi çıkarttık. Burası 40. O zaman burası da kaç yaptı? 40 yaptı. Burası kaç olur? 50 olur. O zaman buraya kaç kalmış oldu? 40 kalmış oldu. Görselde saydam olmayan AB yüzeylerine dik olduğunu söylemiş. Gelme açısı 50 olduğuna göre ben buradaki açıya ne derim arkadaşlar? Burası 40 ise buranın da 40 olduğunu söylerim. Cevabım Bursa'dır. Buna göre oluşturulacak şekillerde komşu olan iki açının toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Diyor ki bir ikizkenar dik üçgen, diğeri eşkenar üçgenmiş. Bu iki levhanın birer kenarı en az bir köşeleri çakışacak ve kenarları arasında herhangi bir boşluk kalmayacak şekilde yan yana konularak birbirinden farklı şekiller oluşturulacaktır. Oluşturulacak şekillerde komşu olan iki açının toplamı hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi bunu şu şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar baktığımız zaman. Komşu olan iki açı dediği zaman şu hali alabilir. Eşkenar üçgeni buraya yapıştırabiliriz. O zaman buradaki ikizkenar olduğundan dolayı bu açımız kaçtır? 45. Burası eşkenar olduğu için 60. O zaman komşu iki açının toplamı 45 artı 60'tan 105 olabilir. Cevap Ceyhan'dır. Buna göre bu gönyelerle oluşturulan bir şekilde komşu iki açının toplamı hangisi ne eşit olamaz diyor. Bu gönyelerden birer kenarları en az bir köşesi çakışacak şekilde arasında herhangi bir boşluk kalmayacak şekilde yan yana koyularak birbirinden farklı şekiller oluşuyor. Şimdi buradaki açımız 45'tir. Burası 45'tir diye söyleriz. Hangi açıyı oluşturabiliriz? Üst üste koyduğumuz zaman 30 ile 45'in toplamı 75 oluşur. Başka ne? 90'ın yanına 45'i koyarsak 135 oluşur. Buradaki açımız 60. 60'ın yanına 45'i koyarsak 105 oluşur ama 65 hiçbir zaman oluşmaz. Cevap Adana'dır.